Çukurca saldırısı Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Saldırıya en büyük tepki ise Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'den geldi. Bakın Gül P K K'ya, terör örgütüne ne mesaj gönderdi.
Göreceklerdir ki bu saldırıların intikamı çok büyük olacaktır ve misliyle de alınacaktır.
Sözü uzatmadı Cumhurbaşkanı. Mesaj net, bir o kadar da sert.
Şunu kimse unutmamalı ki bize bu acıyı çektirenler misliyle çekeceklerdir. Devletimizi bu saldırılarla sarstıklarını zannedenler, hizaya getireceklerini zannedenler göreceklerdir ki bu saldırıların intikamı çok büyük olacaktır ve misliyle de alınacaktır.
Çok değil birkaç gün önce Cumhurbaşkanı o bölgedeydi. Askere hal hatır sordu. Onlarla birlikte mevziye indi. İkram edilen çayı içti. Mehmetçiğe moral verdi. Bir yandan da bölgenin zor koşullarına bizzat tanık oldu. Gencecik çocukların canı pahasına görev yaptığını gördü. Kara haberi duyduğunda öfkesi belki de bu yüzden çok büyük oldu. Hem P K K'ya hem destekçilerine sert çıktı.
Türk devletine savaş açarak bir yere varılamayacağını eninde sonunda göreceklerdir. Bunlara yataklık edenler de, bunlara bu şekilde at koşturmasına fırsat verenler de muhakkak ki derslerini çıkartmaları gerekir ve onlar da neticelere katlanmaları gerekir.
Sayın seyirciler, Hakkari'den gelen yirmi dört şehit haberi Ankara'da tam anlamıyla şok etkisi yarattı. Başbakan Erdoğan bütün programlarını iptal etti. Sabah erkenden güvenlik zirvesini topladı. Erdoğan üç saat süren zirvenin ardından bakın kime ne mesaj verdi.
Terör örgütü nereden besleniyor? Hepsinden mutlaka ama mutlaka bunun hesabı sorulacaktır.
O hesabı sormak için mesaiye çok erken başladı. Sabah sekizde Başbakanlık merkez binadaydı. Gelişmeleri makamından takip etti. Kazakistan'a gidecekti. Bilanço belirginleşince geziyi iptal etti. Kurmaylarını çağırdı. Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay, İçişleri, Milli Savunma ve Adalet Bakanlarıyla Genelkurmay ikinci Başkanı, Jandarma Kurmay Başkanı ve MİT Müsteşarı'yla terör zirvesi yaptı. Bölgenin haritasıyla gelen Genelkurmay ikinci Başkanı Orgeneral Hulusi Akar'ı dinledi. Saldırının ayrıntılarını öğrendi. Sıcak takiple ilgili bilgi aldı.
Zirve üç saat sürdü. Erdoğan beklenen açıklama için kameraların karşısına geçti.
İçeriden ya da dışarıdan hiçbir saldırıya boyun eğmeyeceğimizi dostun da düşmanın da çok iyi bilmesi, anlaması ve idrak etmesi gerekir.
İlk mesajı P K K'ya verdi Erdoğan. İkinci mesajı ise örgütün destekçilerineydi.
Her kim ki teröre gizli ya da açık destek veriyorsa, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin nefesi her birinin ensesinde olacaktır. Terör örgütü nereden besleniyor? Hepsinden mutlaka ama mutlaka bunun hesabı sorulacaktır.
Sözü Barış ve Demokrasi Partisi'ne getirdi.
Yapılan olayları kınarken P K K'yı ve diğer isim değiştirmek suretiyle ortalarda dolaşanları terör örgütü olarak ilan edemeyenlerin bu sürece olumlu katkısı olamaz. Onların ağzına barış ifadesi de yakışmıyor.
Başbakan mücadele hukuk içinde sürecek dedi. Bir noktanın altını özellikle çizdi.
Terörle mücadele uzun soluklu bir süreçtir. Birçok ülke de bu meseleyi uzun bir süreç içinde çözüm yoluna koymuştur. Yılmadan, yorulmadan, taviz vermeden bu uzun soluklu süreci tamama erdireceğiz.
Başbakan açıklamasını yaptı, makamına geçti. İran kuzeyindeki bölgesel Kürt yönetiminin başkanı Mesut Barzani'yi aradı. Barzani saldırı kardeşliğimizedir dedi. Üzüntülerini iletti. Erdoğan'a şehitler için başsağlığı diledi.
Başbakan Erdoğan güvenlik zirvesinin ardından da toplantı üstüne toplantı yapıyor. Erdoğan'ın başbakanlıktaki mesaisi şu sıralarda da devam ediyor.